Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Mirza. Bugün sizlerle beraber sürtünme kuvvetinin fazlalaşmasına 5 örnek, azalmasına 5 örnek gözlemleyeceğiz. Haydi geçelim. Sürtünme kuvvetinin fazlalaşmasına birinci örneğimizde gereken bir tane halı, bir tane arabayı salacağımız bir yokuş, bir tane de araba lazım şöyle. Birazcık hastayım, öksürürsem özür dilerim. Şöyle arabayı dikleştiriyoruz. Saldığımda buraya kadar geliyor. Araba sürtünme kuvvetinin fazla olduğu için az gidebiliyor. Haydi sürtünme kuvvetinin fazla olmasına ikinci deneyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin fazlalaşmasında gerekli olan ikinci deneyimizde bir tane tepsi üstünde tırtıklı, yine araba, yine yokuş. Hadi geçelim deneyimize. Arabayı yukarı yaklaştırıyoruz. Saldığımda böyle devriliyor. Sürtünme kuvvetinin fazlalığı yüzünden sekip araba takla atıyor. Şimdi sürtünme kuvvetinin fazlalığında üçüncü deneyimize geçelim. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar üçüncü deneyimizde koltuğa geçtik. Koltuktan arabamızı salıyoruz. Tepsideki gibi aynı şekilde bu da sürtünmenin fazla olduğu için takla attı. Şimdi dördüncü deneyimize geçelim. Şimdi de sürtünme kuvvetimizin fazlalaşmasına dördüncü deneyimize geldik. Şimdi yorganımızda deneyeceğiz. Salıyorum arabayı aynı yerden. Araba bu sefer takla atmadı ama araba içine gömüldü. Yorgan içine çekti arabayı. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin fazlalaşmasında 5. deneyimize geçtik. Şöyle bu sefer yataktayız. Yokuşumuzu koydum. Arabayı salıyorum. Yorgana göre daha fazla gitti. Çünkü yorganlar sert olduğu için daha uzağa gitme kabiliyeti aldı. Şimdi sürtünme kuvvetinin azalmasına 5 örneğimize geçelim. Haydi bakalım.
Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin azalmasına 5 örnekte birisine başladık. Bir yerden yapacağız. Şöyle yokuşumuzu koyduk. Saldık. Gördüğünüz gibi çok uzağa gitti. Sebebi yerin dümdüz olması ve sert olması. Şimdi ikinci deneyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin azalmasına 5'te ikinci örnekteyiz. Şimdi de sehpadayız. Yokuşumuzu koydum. Arabayı salıyorum. Gördüğünüz gibi o kadar hızlı gitti ki araba full gidip uçtu. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim. Şimdi sürtünme kuvvetinin azalması... Arkadaşlar özür dilerim, ışık gidip geldi. Şimdi sürtünme kuvvetinin azalmasına üçüncü deneydeyiz. Burada da raftayız. Aynı şekilde yokuşumuzu koyuyoruz. Atıyoruz. Araba yine çok hızlı gidip aşağı uçtu. Hepsinin sert olduğu için yumuşak da olsa sert de olsa düz olduğu için hıp hızlı gidiyor. Şimdi dördüncü deneyimize geçelim. Haydi. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin azalmasını dördüncü örnekteyiz. Ütü masasında deneyeceğiz. Şöyle aynı şekilde kaldırdım. Gördüğünüz gibi yumuşak olsa bile dümdüz olduğu için kameraya kadar geldi. Yumuşak olsa da sert olsa da fark etmiyor asla. Tek şey dümdüz olmak lazım. Şöyle halı gibi buruşuk ya da yorgan gibi yumuşacık olursa araba içine göçer, çarpar direktmen. Ama birazcık sert, birazcık yumuşak ya da semsert ama yumuşak olmaz. Semsert olur. Şimdi sürtünme kuvvetinde azalmasında 5. örneğimize geçelim. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin azalmasında 5. örnekteyiz. Cam kenarındayız. Camın kenarından saldığımızda ne kadar hızlanacak bakalım. Şöyle aynı şeye getirdim. Dikliğe. Saldım. Araba hızlandı ama şuraya çarpıp döndü. Tekrardan deneyelim. Hızlandı. O kadar hızlı gitti ki telefona vurdu. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.